Savaş Bal Doğada Yaşam kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine doğanın güzellikleriyle iç içe olmaya devam ediyoruz. Bugün geze, göre yolumuz Elazığ Keban ilçesine bağlı şirin bir köy olan Ulupınar, eski ismiyle Birivan köyündeyiz. Buranın Başpınar bölgesi var. Bu Başpınar bölgesinde bir kaynak pınarı var ve bunun harika bir hikayesi var. Güzel festivaller düzenleniyor. Şimdi biz burayı gezeceğiz. Buranın güzelliklerini göreceğiz. Hikayesini öğrenip sizlerle paylaşacağız. Ama her zaman olduğu gibi önce güzel bir ateş çayı, hoş bir kahvaltı. Bugün ocak yapmadım. Çünkü burada bunun gibi sayısız ocaklar var. Her tarafta bu şekilde hazırlanmış sayısız ocaklar var. Bunun nedenini de birazdan sizlere söyleyeceğim.
Doğanın bizler için sunmuş olduğu sonsuz güzellikler var. Bu saymakla bitmiyor. Ağaçlar, yeşillikler, sular ve şu gördüğünüz sofra her zaman olduğu gibi bunu bizlere verene şükrederek kahvaltımıza başlayalım. Daha sonra Başpınar'ın güzellikleriyle birlikte olacağız.
Arkadaşlar burada bir söğüt ağacı yan olmuş, yandan gitmiş büyük de bir ağaç. Şu altlarına üç yerden destek için kütük ağaç gövdesi bırakmışlar. Yalnız ne yazık ki buradan bu ağaç çürümeye yüz tutmuş. Şimdi arkadaşlar ağaçların gövdelerinde açılabilecek herhangi bir yara, yani bu balta yarası olabilir, dere yarası olabilir. Yani bu gövdede açılacak bir yara ağacın bu şekilde olmasına sebep oluyor. Açılan yara daha sonra mantarlaşıyor ve içten içe çürüyüp bu hale geliyor. Kökü ta şurada, picekleri ta şurada kum gibi, toprak gibi olmuş. Bir tane de aynısından şurada var. O devrilmiş. Tamamen devrilmiş. Ama bu şu anda hayatta yeşil, yaprakları, dalları yeşil ama kökünden itibaren içten içe çürümeye yüz tutmuş arkadaşlar.
Bu göze Başpınar adını da verdiği gibi Başpınar Gözesi. Daha önceleri bu üstte görünen koruyucu cam tabaka yoktu. Onu öğrendiğimize göre bu yıl yapılmış. Onun da sebebi bu yıl kuraklıktan dolayı köyün su ihtiyacını buradan karşılamak için özel idare burayı kapatmış. İçerisine herhangi bir çöp, toz, pislik girmesin diye buradan alıp köye su götürmüş. Daha önce üstü açıktı. Çok güzel bir görüntüsü vardı. Ben daha önce de gelmiştim buraya. Festival zamanı da geldim. Buranın çok güzel bir hikayesi var. Üst tarafta türbe var. O da bu hikayeye bağlantılı. Fark ettiyseniz birçok ocak var.
Bank var, masalar var. Bunların da bir hikayesi var. Fakat biz bunları Birivan köyü muhtarından rica ettik. Biz her ne kadar duyup da anlatsak onun kadar bilmeyiz diye ondan rica ettik. O da bizi kırmadı. Geldi yanımıza. Birazdan onunla da konuşacağız. Efendim, bu güzel köyümüzün muhtarı değerli Kenan Kaplan ağabeyimizle birlikteyiz. Sağ olsunlar, bizi kırmadılar. Yanımıza geldiler. Muhtarım merhabalar. Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Muhtarım biz siz yokken buraları biraz gezdik. Çekimler yaptık. Ama buranın hikayesini ben daha önceden de duymuştum, biliyordum ama doğru yanlış bilmiyorum. Buranın hikayesini sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii. Sayın Savaş Bey, buranın hikayesi bir rivayete göre Piri Davut burada davar otarırken susuz kalıyor.
Piri Davut dediğimiz şu üstteki türbe değil mi?
Türbe, evet.
Evet.
Susuz kalıyor. Allah'a yalvarıyor. Su, su diye bağırıyor. En sonunda ayağını vuruyor yere, bu gördüğünüz yere. Su fışkırıyor.
Evet.
Su fışkırınca Başpınar o zaman su olunca köylü de etrafını duvarlarla örüyor. Üstü açık havuz şeklindeydi. Sonra da içme suyumuz burada gelince üzerini köydes kapattı. Toz toprak girmesin diye.
Burası şimdi o su yani ilk çıktıktan sonra şimdi burada ocakları gördük. Bu oturaklar var, banklar var. Bunlar sayısız ocak var. Yani saymadım ama bayağı bir ocak var. Bunlar
Köyde 150 hane var. Her hanenin yeri belli.
her hanenin burada bir ocağı var mı?
Bir ocağı var. Temmuz'un son pazarı herkes getirip burada kurban kesiyor. Festival şeklinde. Sonra da bu hastalık çıkınca 2 yıldır yine getirip burada kesiyorlar. Alıp evine götürüyor. Yani festival olmuyor.
Evet.
2 yıldır ara verdi.
Pandemiden dolayı ara verdiniz ama yine de kurbanlar kesiliyor.
Yine kesiliyor. Sonbaharda da Ekim'in ilk pazarı bir tane öküz alıp kesiyor burada.
Evet.
Köylünün hepsi geliyor, lokmasını alıp eve götürüyor.
Bu bir gelenek. Her yıl gelenek.
Gelenek her yıl oluyor. Köylü arasında para topluyor.
Evet.
İşte öküz alınıyor, bulgurdur, tereyağıdır, bütün malzemeler alınıyor. Her yıl bir sülale bunu üstleniyor.
Evet.
O sülale yapıyor.
Gelenek halinde devam edip gidiyor.
Her zaman böyle. Ben yanlış hatırlamıyorsam 3 yıl önce ben bu festivale geldim.
Her zaman.
Buraya geldim. Her tarafta kurbanlar kesiliyordu. Her ocaklar yanıyordu.
Ocaklar yanıyor.
Gelen misafirlere ikramlar yapılıyordu burada.
Tabii.
Her yıl devam eden bir gelenek. Peki bu kurban her yıl kurban kesilmesinin de bir rivayeti var diye duydum. Onu da sizden duyalım.
O da yine çok eskide gelip kesmemişler. Geliyorlar bakıyorlar ki bu suda
Kurumuş.
kek kurumuş, kuşlar yuva yapmış
Kurban kesilmediği yıl.
için. Sonra da tekrar devam edilmiş bu.
Hiç aralık vermeden.
Aralık vermeden devam ediyor ve her yılda devam edeceğiz.
Çok güzel. Bu hem köylünün hem çevre köylerin buraya gelmesi bir dayanışma, güzel bir festival.
Tabii tabii. Tabii.
Buraya peki siz bu yıl mı, bu dönem mi muhtar oldunuz buraya?
İşte bu son şeyde 2 yıl oluyor.
2 yıl oluyor. Peki buraya herhangi bir projeniz, düşünceniz buraya için var mı?
Burası için derneğimizle görüştük. İşte derneğimiz Turizm Bakanlığı'na müracaat edip de derneğe şey yaparsa, bir proje yapıp verirlerse, kredi verirlerse belki düzenleriz.
Evet. Ne yapmayı planlıyorsunuz mesela burada?
Her aile böyle bir kamelya. Şimdi şey hep demirde filan kendileri yapmışlar ama görüntüsü çok bozuk.
Evet.
Belki bu proje olursa görüntü daha güzel olur.
Şöyle kısaca bir toparlayalım. Burada şu camakanlı olan yerdeki göze su, yukarıda türbe ismi Piri Davut Hazretleri burada çobanlık yaparken dağda tabii o zamanlar yaylaya çıkıldığı zaman günlerce, aylarca belki hayvanları otlatıyor, eve dönmüyorlardı.
Piri Davut.
<clears throat> O dönemlerde Piri Davut susuz kalıyor ve artık susuzluktan bitap bir şekilde Allah'a yalvarıyor, Allah'ım su diye. Ayağını yere vurunca rivayet bu, oradan su fışkırıyor ve şu an buranın Başpınar'ın olduğu yer meydana geliyor. Kendisi de üstte türbe var, Piri Davut türbesi. Daha sonra su çıktı diye burada adaklar, kurbanlar kesilmeye başlanmış. Kesilmediği yıllarda su kurumuş arkadaşlar. Tekrar kesilmeye başlamış, kurbanlar kesilmeye başladıktan sonra su akmaya başlamış.
Kesilmeyen, yani buraya adaklar, kurbanlar adanmadığı yıl su kurumuş ve köylü de artık buraya her yıl aralıksız kurbanlarını kesmeye başlamışlar. Bunu bir festival haline getirmişler. Burada Haziran ayının son, Temmuz ayının son haftasında burada güzel büyük bir festival var.
Temmuz ayının son haftası.
Çevre köyler geliyor. Bu ocaklar, bu banklar köydeki her sülalenin, her ailenin bir ocağı, bir bankı var. Sabit her yıl oraya geliyor. Kurbanlarını getiriyorlar. 150 hane var zannedersem.
Evet.
150, burada her yıl 150 adet kurban kesiliyor, dağıtılıyor. Burada pişiriliyor. Kurban kesildikten sonra et götürülmüyor. Burada pişiriliyor tamamen. Çevre köylerden çağırdıkları, davet ettikleri misafirlere burada ikram ediyorlar, yiyorlar.
Gelen misafirlere veriliyor.
Güzel bir festival olarak geçiriyorlar. Son 2 yıl öyle değil mi? Daha önceden
Evet. 2 yıldır festival yapılmıyor.
festival yapılmıyor. Dernek var buranın. Birivan Başpınar Köyü, Ulupınar Köyü Yaşatma ve Dayanışma Derneği var. O ilgileniyor, muhtarlık ilgileniyor. <coughs> Tabii muhtarım diyor ki ben burayı daha güzel yapacağım diyor. Biraz ödenek bulursam eğer Kültür ve Turizm Bakanlığı'na müracaatları olacakmış. Burada daha güzel yerler, kamelyalar, her aileye bir kamelya. Çünkü sadece burası köy halkına hitap etmiyor arkadaşlar. Festival zamanı buraya çevre köylerden, hatta il dışından, yani köy
Gelip kurban kesiyorlar.
gelip kurban kesmek için, evet, dışarıda olan köylüler bile o yıl Haziran ayının, Temmuz ayının sonunda muhakkak buraya gelip kurbanlarını kesip tekrar dönüyorlar. Böyle bir hikayesi var.
Dernek başkanıyla gidelim, sizi tanıştıracağım.
Bir köyün içine gidelim, köye de gidelim, bir çay içelim.
Tabii. Tabii.
Evet arkadaşlar, şimdi burası Ulupınar, Birivan özür dilerim, hep Ulupınar'la Başpınar'ı karıştırıyorum. Burası Başpınar, Ulupınar köyünün zannedersem kuzeydoğusuna düşüyor.
Köyüne gideceğiz şimdi.
Köy biraz daha aşağıda. Şimdi köye geçelim. O zaman hep birlikte Birivan köyüne gidiyoruz.
Hoş geldiniz.
Dernek Başkanımız Savaş Bey.
Memnun oldum.
Ben de öyle. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz bugün köyünüze misafir geldik. Doğa yürüyüşümüz vardı.
Hoş geldiniz. Baş göz üstüne.
Daha önceden de Başpınar'a gelmiştim ben, festivale gelmiştim.
Hadi bir kare burun bunlar niye bir doğada muhtar
Aklımdaydı güzellikleri çekmeyi.
He?
Sağ olsun muhtarımız da yardımcı oldu. Bizler orada güzel bir çekim yaptık. Güzel bir ateş çayı, güzel bir kahvaltı.
Sevindim.
Daha sonra dernek başkanımız var dedi.
Ocakta çaysa
Tanışmanızı istiyorum dedi.
teşekkür ederim.
Yanımıza geldik.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Baş göz üstüne. Bundan sonra da sürekli bekleriz.
Teşekkürler, sağ olun.
Başpınar'a da giderseniz bir daha beraber gidelim. <laughs>
İnşallah. <laughs> Efendim şu anda yanımızda Aytün Hanım var. Başpınar'ı çektik, güzelliklerini çektik. Muhtarımız bizi buraya getirdi. Aytün Hanım Ulupınar Köyü Yaşatma ve Dayanışma Derneği Başkanı. Kendisi de doğa için buralarda doğup büyüdüğü şehri, metropolü İstanbul'u bırakıp buraya yerleşmiş.
Aynen öyle.
Doğada bizim gibi doğa tutkunu, doğa hayranı, doğada yaşıyor.
Aynen öyle.
Hayatının kalan kısmını da burada geçirecek. Biz önce bir kendisini tanıyalım.
Nasıl? Tamam. Aytun benim adım. İstanbul'da doğdum büyüdüm. İstanbul kökenliyim. Urfa aslında, babam Urfalı ama İstanbul kökenliyim. Burayı gördükten sonra burada yaşamaya karar verdik. Bir senedir buradayız.
Çok güzel.
Elazığ'ın Keban'a bağlı Ulupınar köyündeyiz. Bir çay bahçemiz var. Evimiz burada. Bahçemiz var, sebzelerimiz var, ekiyoruz ve köyde yaşamın çok güzel olduğunu fark ettik. Artık yaşam ait olduğumuz yer burası diye düşünüyorum.
İstanbul'da
Bitti. İstanbul aşığı bir kadınım. İstanbul'u çok seviyorum. Ama betonlaşmayı modernleşme olarak gördüğümüz an her şeyi bitirdik sanıyorum.
çok güzel bir karar vermişsiniz.
Evet.
Ben de 6 yıldır dağda yaşıyorum.
Bana göre de. Öyle mi?
Kulübede yaşıyorum.
Neredesiniz? Kulübede. Oh, çok iyi ya.
Dağda kulübede yaşıyorum.
Öyle olması gerekiyor artık. Ona bir dönüş var herhalde diye düşünüyorum. Doğaya döneceğiz yani.
Kesinlikle. Kesinlikle şöyle bir şey var.
Doğaya döneceğiz.
Yani doğanın insan ruhuna, psikolojisine tamamen bir terapi uygulayan bir ortam doğa.
Oldu. Aynen öyle.
Yani havası
Ama biz kendi elimizle mahvettik. Şimdi yaşatacağız inşallah.
inşallah.
Diliyorum.
Burada da bir dernek başkanlığı görevi üstlenmişsiniz.
Evet, bir yıldır buraya geldim. Bir yıldır yerleştim. Çok sağ olsunlar. Ulupınarlılar beni dernek başkanı olarak seçtiler. Teveccüh gösterdiler. Benim için çok gurur verici bir şey.
Evet.
Biz neler yapıyoruz, neler yapacağız? Dernek olarak burada Festivaller yapacağız. Köyümüzde taziye ve morg yapma projemiz var. Arka tarafta kış evlerimiz var. Orada müze ve kütüphane haline getirebileceğimiz bir okulumuz inşallah veya iki katlı evlerden birini.
Oo.
Her evden küçük bir parça bir şey alıp böyle müze haline getireceğiz. Bir de kütüphane yapacağız. Orada yazın köyümüzde kalan çok insan var. 1500'e yaklaşıyor neredeyse sayı.
Evet.
Bir matematik öğretmeni, bir Türkçe öğretmeni gelip orada ders verebilir çocuklara yaz tatilinde o esnada. Böyle şeyler düşünüyoruz.
Çok güzel şeyler bunlar.
Köyümüzde böyle ağaçlar zaten yeşil, zaten güzel bir köy. Zaten aşık oldum buraya da. O bambaşka bir şey ama daha çok yeşil, daha çok güzellik vermek için elimizden geleni yapacağız.
Başpınar için neler düşünüyorsunuz?
Başpınar için oraya festivallerce ziyaretleri açma planlarımız var aslında. Şimdi biz şeyden başladık. Mihrap diye bir yer daha var burada. Temizlemeye başladık ve yapımına başladık oraya. İşte güzel şeyler yapıyoruz. Festival için alanlar lazım. O alanları yapmaya çalışıyoruz. Öyle bir projemiz var. Festivali de senede bir zaten oluyor. Başpınar çünkü ziyaret olan bir yer. Hani çok daha
Siz, yapılıyor biliyorum. Siz bunu proje halinde yapmayı planlıyorsunuz.
proje halinde yapmayı planlıyoruz.
Hı hı, çok güzel.
Yani yılın belli zamanında o projeyi gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Bir de gerçekten Başpınar'ı birçok insana, yani duyurabileceğimiz kadar insana ziyaret açmayı düşünüyoruz. Zaten açık ama birçok insan bilmiyor.
Zaten açık. Ben geldim biliyorum. Hı hı.
Bundan bir haber. İşte bunu yaymayı planlıyoruz.
Evet.
İnsanlar bilsin burada gerçekten çok değerli bir pir yatıyor. Çok değerli bir zat.
Onu da ziyaret ettik.
Evet. Ve çok da özel.
Fatiha'mızı okuduk.
Evet, çok da özel bir insan. Geçmişte yaşamı da çok özel olan bir insan.
Muhtarımız da anlattı.
Dilerim güzel şeyler yapacağız biz de bu sayede.
Ben size öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Ben de size hoş geldiniz diyorum.
<laughs> İstanbul'u bırakıp gelmişsiniz.
Evet, ben de size hoş geldiniz diyorum.
Yaşantınızda, doğa yaşantınızda size mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim ben de size sağ olun.
Bizi burada ağırladığınız, güler yüzünüz.
Baş göz üstüne ne demek?
<laughs> Çok teşekkür ederim.
İstediğiniz zaman burası sizin. Sağ olun.
Bu sohbeti kabul ettiğiniz için de.
Ben teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz.
İnşallah biz artık gelip gideriz buraya.
Başımız gözümüz üstüne. Çok da güzel yerimiz var.
Güzel de bir yeriniz var.
Bilmiyorum. Ben seviyorum burayı.
Çok güzel.
Bir Van'ı seviyorum yani. Bir Van'a aşık oldum diyebilirim. Bu konuda en büyük desteğim eşimdir.
Ne güzel. <laughs>
Çünkü aidiyet hissini verdi.
Evet.
O çok seviyor kendi köyünü.
Hı hı.
O sevdiği için belki ben bu kadar sevdim. Bilmiyorum.
Ama köy de güzel.
Güzel bir yer.
Güzel bir köy.
Evet.
<laughs> Ben çok teşekkür ederim bizimle birlikte olduğunuz için.
Değerli bir yer. Evet. Çok teşekkür ediyorum size. Sağ olun, hoş geldiniz.
Tekrar inşallah sizi rahatsız edeceğiz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Elazığ'ımızın şirin köylerinden Birivan, Ulupınar köyüne geldik. Başpınar'ı gezdik. Sağ olsun muhtarımız bize yardımcı oldu her konuda. Muhtarım çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Sağ olun yardımlarınız için. Misafirperverliğiniz için çok sağ olun. Efendim böylelikle bir Videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir doğa gününde, doğa yürüyüşünde, bu güzelliklerde buluşmak dileğiyle herkese selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.